Ay abla, Allah aşkına ya böyle şey mi olur? Bu devirde halı silkelemek mi kaldı? Elektrikli süpürge neyimize yetmiyor ya? Olur mu kız? Böyle daha iyi temizleniyor. Haydi çırpın. Haydi çırpın. Sizin de kolunuzda hiç güç yokmuş. Çırpın. Telefon çalıyor. Kız! Ya Şimal!
Ay yok kızım ya.
Aşkım, kapıdayım. Hadi yüzük bakmaya gideceğiz ya. Erken çıkar biraz takılırız diye düşündüm ha.
Tamam. Sen gelmeseydin ben gelirdim.
Aa, olur mu hiç öyle şey? Ben sözlümü otobüslerde süründürür müyüm hiç? Hadi, bekliyorum.
Kız! Aslı! Aa! Ay! Allah seni kahretmesin. Ne oldu kız, tutuştun birden?
Ay Emine abla temizlendi bu halı ya. Bak damadın geldi. Adamın ağzına mı silkeleyeceğiz?
Şimal! Şimal sana bir şey söyleyeceğim ama panik yapma. Ay ya da yap bilmiyorum. Ne oldu kızım ya? Yüzün bembeyaz.
Kenan, Kenan geliyor.
Kenan mı? Nereye? Ne zaman?
Ya bilmiyorum işte gelirken gördüm.
Ne diyorsun? Kenan ne? Niye geliyor ki Kenan, ne istiyor ki? Ah! Ne yapayım ben? Ne yapayım? Ne yapacağım?
Ara bakalım Nazlı Hanım, ara. Daha çok arayacaksın bu telefonu. Senden de intikamımı alacağım ama biraz sıranı bekleyeceksin.
Ne kadar da yakışıklı görünüyor. Çiçek de almış.
Günaydın aşkım.
Şimal! Şimal!
Nasılsın?
İyiyim. Sen?
İyiyim.
Selam enişte.
Merhaba. Hadi gidelim mi?
Konuşacaktım ben seninle.
Kızım hadi. Birçoğu zinciri berbat edeceksin. Ne yapıyorsun?
Hadi. Binmeyecek misin?
Biz nereye gideceğiz ki yüzük almaya? Nereden alacağız yani?
Canım hadi sen bin şuraya. <laughs> Geç kalmayın siz. Ben markete gideceğim.
Şimal! Şimal bekle.
Ne Şimal ya, ne Şimal?
Ya lütfen, lütfen sadece konuşacağım.
Ya ne yüzle konuşacaksın ya, yüzsüz.
Ben yüzsüz. Ne oluyor? Nereye gidiyor bu herifle birlikte? Şimal bekle.
O herif dediğin kızın sözlüsü bir kere, tamam mı?
Yalan. Yalan söylüyorsun. Sırf bana inadından gitti o adamla sözlendi, öyle değil mi?
Bu arkadaş bu nedir ya? Yemin ediyorum var ya memlekete kıtlık getirmiş olabiliriz ha baba. Marketin stoklarını bitirdik, o bir gerçek de.
Defol git. Aldatmış kızı bir de gelmiş burada ne diyor? Yürü.
Bak gördün mü? Sen bile hayır diyemedin. Niye? Çünkü her şey bir inat. Ya söyleyin şunu da kurtulalım Allah aşkına söyleyin.
Sen hala ne yüzsüz yüzsüz konuşuyorsun ya?
Allah Allah. Kim lan bu? Ne oluyor ki orada?
Oh ne ala. Aldat, terk et, gel hesap sor. Yok ya. Sana ne ya? Sana ne? Sana ne?
Aldatmadım, aldatmadım. Ya her şey bir yanlış anlaşılmadan ibaret. Beni dinlemiyorsunuz ki siz ama.
Baba, listedekilerden birini unutmuşuz. Sen eve geç de ablam bozulur şimdi, ben hemen bir alayım geleyim.
Tamam. Seviyorum, anlıyor musun? Seviyorum.
Şimal'in abisi geliyor. İşte şimdi hapı yuttun oğlum. Adam hapisten yeni çıktı. Senin için seve seve bir daha girer.
Hapis mi?
Aslı! Ne oluyor lan burada? Ha? Seviyorum meviyorum bir şeyler mi duydum ben az önce?
Şimdi şöyle ben
Ne?
Ben
Sen ne oğlum? Konuş. Aslı sen söyle bakayım. Kimi seviyormuş bu? Aha.
Abi şey, bu
Ne? Evet.
benim eski sevgilim.
Ne?
Ne?
Abicim, ben de tam senin ne kadar delikanlı biri olduğundan bahsediyordum. Miraç abi böyle şeylerden hiç haz etmez dedim. Çekil git Allah aşkına ya dedim. Ama beni dinlemiyor. Ay bırak arkadaşım peşimi, istemiyorum. Kaç kere söyleyeceğim ya.
Anlamıyor musun lan?
Şimdi durum tam olarak öyle değil. Ben bir izin verirseniz açıklayayım size. Bir kere...
Açıklama. Açıklama istemiyorum. Abi, diyelim ki biri Şimal'i evleneceğim diye kandırdı. Sonra gitti onu bir de aldattı. Misal yani. Ne yaparsın?
Vururum lan onu. Onun ortasından. Ha böyle vururum onu.
Değil mi abi? O adama kurşunlar yakışır.
Hem de en güzel... Bir dakika, bir dakika. Yoksa bu seni kandırdı mı kız? Ha? Evleneceğim diye seni bu kandırdı. Lan ha Şimal, ha Aslı lan. Sen bu kızı sahipsiz mi sandın lan? Sahipsiz mi sandın?
Abi dur, gözünü seveyim yapma.
Lan gel buraya, buraya gel.
Abi dur.
Aç ağzını, ağzını,
Elimi kanadı lan abi. Bu pislik için değmez ya. Abi bak Şimal çok üzülür sonra. Abi dur dur.
Öldürürüm seni.
Ne hapsi kız, ne saçmalıyorsun sen?
Ne hapsi?
Ya ben de onu soruyorum işte, ne hapsi? Geri hapse düşmek falan bir şey demedin mi sen?
Yo. Öyle mi dedim?
Ya evet dedin ya basbayağı.
Ha. Aman be abi, ben sinirden ne dediğimi biliyorum. Allah'ın pisliği işte.
Nereden buluyorsunuz böyle? Ben anlamıyorum ki. Aslı.
Efendim abi?
Ya bu çocuğu benim bir yerden gözüm ısırıyor ama. Nereden?
Allah Allah. Nereden ki acaba? İnsan insana benzer be abi. Hadi gel bak biz gecikmeyelim. Emine abla bekler.
Yok ya yok, ben bu çocuğu bir yerden tanıyorum ya. Neyse gelir benim aklıma. Gelir.